Tutamam oğlum kendimi. Fren miren koymadan direkt giderim.
Ha, SUV ile fren şey yapmadan git. Ondan sonra öbür tarafa
Rahmetli deseler de olurum.
Bir adam öksüz kaldı ya
Abi bu sefer şöyle oluyor. Hani adamda mesela zafir mafir varsa onların ödemek zorundasın.
Vermezse. Ya vermezse ya paranı vermezse ne olacak?
Adam ölürse.
Mesela git götürdün adamı, parayı vermiyor. Ne yapacak? Ha gitti yani. Ne yapacak? Vermedi parayı.
Verecek oğlum.
Ha vermedi.
Adamı yarıya yola götür ya da işte en baştan şey de yanınıza para alın beyefendi. İndiğinizde verin de. Vermezse polise şikayet et lan, Allah Allah.
Emeğe haksızlık olur. Bilmiyorum hocam, biraz bir bekleyin, biraz bir konuşalım. Yarın olayını falan da konuşalım biraz bir bekleyelim mi? E bu acele. Lan yarın yanında kanka yanında deodorant alsana.
Ya. Deodorant alsana ne oğlum? Ben deodorant mı gezdireceğim yanımda ya?
Ne yanında sprey oğlum, sıkılacak bir deodorant falan bir şey bul.
Tamam yaparız işte.
Her ne kadar alerjim olsa da.
Tamam çok merak ne olacak acaba yarın ya?
O bıyıklarını alacağım oğlum ben seni. O bıyıklarını alacağım.
John John'u fırlatacağım. John John'u fırlatacağım şey seksi kızların arasına. Ondan sonra açacağım videoyu, izleyeceğim uzaktan.
<laughs>
<laughs> Hadi John John hadi hadi atıp tutuyordu da bırakayım diyeceğim.
Ooooo! Bize sıkıntı yok yani. Göster hedefi tamamdır.
<laughs> Göstereceğim, herkes kaçacak amına koyayım.
İki göz. Abi iki göz iki ya bir kere şimdi bak.
Ay bu muydu diye.
Ben de mavi göz var şimdi.
<laughs>
Mavi gözün etkisi büyük olur.
Mavi göz var.
Oh yeah.
Turuncu kafa.
Oha! Benim saçım turuncu. Ne turuncu? Oha lan ne turuncusu anasını satayım.
Sakallarım biraz turuncu gibi lan.
Ben sakallarım yok lan, turuncu falan değil oğlum. Ne turuncusu?
Rusya kaçkını bu ya. Rusya, Ukrayna, Belarus, Belarus'ta Ukrayna kırması bir
<laughs> Sana kim Japon diyor lan?
Adamı Aybars nerede lan Aybars?
şey.
Aybars bana Çiko Aybars bana Japon dedi.
Çiko biliyor musun? Aybars Japon diyor ya. Abi Japon'a nasıl benziyor ya?
Abi bak Rus diyen oldu, Alman diyen oldu, Hollandalı diyen oldu.
Arkadaşlar salacağım arkadaşlar John John'u. Bu oradaki şeyler olur, kızlar olur illaki stand başında vesaire.
Abi Japon nedir? Japon imkansız bir şeydir.
Salacağım John John'u, alın ne yapıyorsanız yapın diyeceğim.
Geçen malın biri çekiliş yapacak. Yayını iki kişi izliyor çünkü adam yalan atıyor. Harbi mi mutlu? Ya yalan atmak çok kötü bir şey arkadaşlar. Şu an yani yayın yapma işine gireceksen yayını izleyen kişilere yalan söylemek yanlış bir şey.
Ben Japon falan değilim yani söyleyeyim.
Yani öyle yaparak insan toplayamazsın ki. Başlık attım. Yalan söyledim. Bir daha siksen gelmez o adamlar.
Bildiğin saftır.
Güvenini kaybettin çünkü o adamın. Biri kendi izliyordur, biri başka arkadaşı izliyordur zaten. Neredeyim lan ben? Abi şunu bir kapatayım bir dakika. Oh yeah, oh yeah, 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 yeah. Siktir, neredeyim lan ben?
Çiko.
Ananı oğlum ben RDM'deyim, götümü kesecekler.
Çiko.
Ne var lan, ne var?
Yarın bir selfie yap kanki.
Ne?
Selfiesiz olmaz. Selfie yap yarın.
Selfie mi? Sokayım selfie'ne, ben RDM'deyim oğlum, götümü kesecekler.
Ya.
Lan ya. Seni ifşa edeceğim ifşa.
Çubuğunuzu getirin. <laughs> Çubuğunuzu getirmeyi unutmayın. Oğlum ben kendimi gizlemeye çalışmıyorum ki, mal mısın amına koyayım?
Olsun. Olsun biliyorum. Yine ifşa edeceğim.
Bizim Anıl'ı bulmamız lazım ya.
Aa, Anıl'ı. Aa, Anıl'ın bende var. Az çok var.
Var mı?
Var az çok yüzünü gördüm onun.
Ya ben saçını gördüm. Nasıl bir şey?
Yok. <laughs> Saçını gördüm nasıl bir şey. <laughs>
<laughs> Oğlum saçını ortadan yapmış birisi.
Ya uzaylıya benziyor hacı. <laughs> Biz de bilmiyoruz.
Oğlum ne demek lan? <laughs> Nasıl bir şey ne demek oğlum?
Yok yani saçını görmüştüm sadece lan.
Abi acilen benim RDM'e kaçmam, RDM'den çıkmam lazım. Allah sıçacaklar. Ağzıma. Elimize verdiler.
Anasını satayım ya. Ulan nasıl bir şey diyorsun ya?
At harbiden varsa at tabii. Onu da ben tanıtayım.
Yok oğlum. Ya öyle tepsi gözükmüyor oğlum. Bildiğin bonsai içmiş birisi gibi bir şey yani.
Ulan seni yani şimdi konuşturtma beni.
Diyor TBF'ye geleceğim ben diyor.
Kim alın mı? Anıl'ı gelsin var ya onu keseriz oğlum.
Ya.
Ya abi kulaklık kullanıyor musun?
Onu var ya bıçaklayacağım ya.
Aa, RS Alex evet kardeşim.
Getirem ahmet'te baba.
G430 Logitech kulaklığım var.
Oyuncak, bana oyuncak bir tane zafer lazım.
Fena değil, idare eder. Arada mikrofonu bir bozukluk yaptı.
Oyuncak zaferle gitmek istiyorum ben.
Bantla yapıştırdım.
Dur lan bakacağım oyuncak öyle otomatik silah falan varmış.
Kulaklığı ben kötü kullanıyorum ya. Kulaklığı düştü bir ara.
Taksi. Taksi. Taksi.
Buldum lan çıkıyor 200 aman şey Alican 234 lira olmuş M16
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Nereye gidiyoruz abi?
elektrikli tam otomatik tüfek. Yuh.
Ya tüfeğe bakıyorum bir de.
Havala.
Kavala mı abi? Tamam abi.
Ye.
Getireyim benim Deagle'lara.
Oğlum onlar adam ederek öldürür boşver.
Az siktir. İşe bak abi.
Dur Çağdaş abi mi ghostlasam ne yapsam ben
Oğlum müşterimi buldum.
Buralara ne olmuş böyle ya?
Kavala'ya götür beni dedi. Vallahi bilmiyorum abi.
Devlet buralara sınır çizmiş.
Evet evet evet. Galiba rebeller isyan başlatmış abi.
Mekade.
Sınıra duvar örmüşler.
Allah Allah ya. Yakında duvar çıkar buraya.
Bilmiyorum abi.
De yayından bir şey deneyeceğim. Tamam. Dur.
Vallahi hayırlısıyla şu duvardan bir geçelim de gerisi kolay abi.
Sesi kaydedebilirim. Deneyeceğim. Ses.
Şu ileride miydi bizim devlet güçlerinin duvarları? Neredeydi? Ha orada bak.
İleride abi, evet abi.
Sen dur, ben kapıları açayım dur. Yavaşla sen.
Tamam abi.
Ne oldu, korkmuş gibisin ya.
Abi burada can güvenliğimiz yok abi. Polisi çağırsak bile gelmiyor abi.
Şakir.
Dur.
Oğlum kim bağırıyor lan?
Çiko sen abi deme ya. Sana abi yakışmıyor.
Lan yavaş, ayağımı ezdin ya. Ah ayağım. Ayağım.
Abi senin ev o tarafta mıydı abi?
Ya tamam geçtik işte, daha niye korkuyorsun ya? Bu beni de korkutuyorsun, yapma.
Abi ne bileyim ya. Sağdan soldan adamlar çıkabilir. Maazallah. Yani can taşıyoruz abi.
Geçtik işte ya sınırı.
Upload hızı kaç? 2 megabit.
Benim ailem orada yaşıyor ya, Kavala'da.
Anladım abi. Sen buraya iş için mi geldin abi?
Ha ben buradaki Sivas Otel var ya.
Evet abi.
Biz dün orada kaldık işte. Teröristler meröristler sardı etrafımızı. Ben saklandım burada bir dolaba. Sabaha kadar burada kaldım.
Abi deme Allah aşkına, sana abi deme bak.
Allah vallahi senden razı olsun. Buradan geçtin ki önümden.
Hiç güzel olmuyor.
Ben de kaçıyorum şimdi seninle birlikte.
Evet. Ya ben de oraya müşteri bırakmıştım da oradan geri dönüyordum tam üzerine de denk geldi.
Vallahi iyi ya. Sen nerelisin? Ne yapıyorsun buralarda böyle? Sürekli müşteri getirip getirme bu taraflara.
Valla bu son zamanlarda olan bir şey ya.
Maazallah.
Önceden böyle bir şey yoktu. Şimdi işte o illegal gruplar falan burayı böyle ele geçirmişler.
Önceden böyle bir şey yoktu yani. Benim ailem de Sofyalı, yukarı Sofyalı, Moloslular. Onları görmeye geldim. Hazırda müşteri getirdim. Dedim bir onlarla bir selamlaşayım, bir akşamleyin kalayım dedim onlarda. Sabahleyin bir kalktım abi. Allah, haberler haberler haberler. İşte şöyle de oldu, böyle oldu. Polis güçleri geri çekildi falan dedim. Allah'a emanet. Kimseye kapıyı açmayın dedim. Ben gidiyorum. Ben aslen Atina'da oturuyorum.
Bunların eski yerleri güzeldi ya. Bunların böyle bir adaları vardı. Ne güzel, hiç bulaşmıyorduk onlarla birbirimize ya.
Evet evet evet.
Eyvallah.
O adayı da işte galiba şey yaptılar. Ele geçirdiler galiba bilmiyorum. Polisler.
Kim geçirdi? O devlet mi?
Polisler, evet, devlet ele geçirmiş orayı almış. O neydi lan öyle? Çocuk çığlık attı. Güldü mü? Çığlık mı attı anasını satayım. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiler. Şu an bir tane müşteri götürüyorum abi.
Güvenli yani o bölgeler.
Evet evet, güvenli diye geçiyormuş. En son işte haberlerde onu gördüm. Hayırlısı olsun ya. Yani toprağa bir parçasını verip bir parçasını almışız ama bilmiyorum yani.
Toprağın çoğunu kaybettik ya. Bir parça değil ki bu. Adam komple şehri ele almış.
Alırlar geriye ya. Yani polis kuvvetlerine güveniyorum. Ne işle meşgulsünüz? Asiktir. Allah bismillah.
Allah yavaş.
<laughs> Götü sürttük abi. <laughs>
Valla ben pazarcıyım. Elma, şeftali, armut ne bulursan satarım ben.
Oo güzel. Peki iyi iş var mı onda ya? Yani ben de bu işe yeni girdim.
Vallahi kendimi geçindiriyorum.
Bizim birader dedi ki ya dedi sen dedi askerliği de yaptın dedi.
Kendimi böyle rahat rahat geçindiriyorum.
Heyecana geldin yavaş. Sakin ol sakin.
Gel dedi. Yani dedi askerliği de yaptın bitirdin dedi. Bir elin ekmek tutsun dedi. Yavaştan dedi bir şeyler yaparsın dedi. Tamam abi dedim. Benim bir dedi araba var dedi. Onu dedi boyattır dedi. Taksi işine giriş işte dedi. Plaka benden dedi. Tamam abi dedim. Giriştik, hayırlısı olsun.
Ha, plakayı verdiler yani. İyi bak.
Tabii tabii bizim birader biraz zengin, ayıptır söylemesi.
Bölüşüyorsunuz mu parayı yoksa sadece sen mi alıyorsun kazandığını?
Bana veriyor ya. İhtiyacım yok benim. Sen kendine kazan dedi.
İyi var, iyi abiymiş ya. Bizim şöyle abilerimiz olmaz.
Aynen aynen.
Şimdi görüyorum ben bu.
Lan hiçbir şey anlamadım ama. Sofya'dan başladık arkadaşlar. Kavala'ya doğru adam götür beni dedi. Kavala'ya gideceğim dedi. Bakalım. Hayda. Abi yolda kaldık değil mi? Server GG.
Lan server mı gitti?
Gitti server.
Server ne gitti? Lan DDoS mu yaptılar? Ulan şerefsizler, ulan şerefsizler.
GG win point. Tam da şeye gelmiştim ha. Telos'a. ULX 2200 TL'ye güzel bir PC topladım. Ekran kartı Tayyar abinin ekran kartı.
Ne yapacaksın? Gireceğim mi tekrar?
İsteyeni fotosunu atayım. Yani gireceğim tabii dostum yani. Girdik.
Aa, yolda kaldın değil mi?
Taksici yolda kaldık. Ya şimdi biz de yolda kaldık abi.
Ya şimdi seni girip alayım mı? He?
Bilmiyorum ki nerede doğacağım oğlum. Belki de Sofya'da doğarım.
Ben biliyorum nerede olacağını.
Vallahi gitti 60K lan. Ah. Abi niçin böyle oluyor ya? Niçin, niçin, niçin? Connection lost. Of. Yarım saat. Kaç dakika var lan resete? Yarım saat. 33 dakika var.
Bilmiyorum ki. Bence 30 dakikada World of Warship oynayalım, sonraki reste gir.
Cem the Drunk.
En mantıklısı. Şimdi yarım saat sen de gideceksin.
DDoS atanları bir araya toplayıp
Kime parayı şey yapacaksın? Aa, uzun iş.
yapılı kazık uygulaması. <laughs> Ya dostum ben anlamıyorum.
Yasin'in kardeş hangisi?
DDoS niçin, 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 niye, niye yani? Yazık günah ya.
Gideceğim mi kalacağım mı?
Yalnız John John bizim o konuştuğumuz eleman var ya hani bilet olayı.
Evet.
Elemandan geri dönüş olmadı ha. Ben mesaj falan attım ibneye. Orada ben ararız ama bilmiyorum yani herif ne zaman gelir, ne zaman eder. Biz sabah yani erkenden gidelim de orada bekleyelim de muhtemelen o da erken gelecek.
Aynen aynen.
Çünkü o da girecekmiş.
Ben tamam, ben 9.30'da çıkacağım evden.
Tamam bekletme beni fazla ha. Ben 10.30'da ben hareket ederim yani.
Tamam 9'da çık. 10.30'da çıkacaksın evden. Seni o neyse tamam.
Hayır, ben orada 10.30'a kadar beklerim. Baktım sen gelmiyorsun, basar ben giderim. Okey, orada buluşuruz yani.
Tamam kardeş. Tamam kardeş tamam.
TBF'ye gidiyoruz arkadaşlar.
9'da çıkarım evden 1.30. Oha lan yok erken oluyor. Erken oluyor bayağı 9.30 şey 9'da çıksam.
Ne oldu Çağdaş, sinirlisin? Ya sinirli niye olmayayım kardeşim ya? Baksana DDoS atıyorlar ya. Oyun oynayamıyoruz. Oyun zevkimizin içine ettiler. Yazık günah la. Valla o DDoS'a bir de para veriyorlar galiba. Vallahi yazık günah yani. Paralarına yazık.
Ses deneme ses.
Ben onların paralarına şey yapıyorum, acıyorum yani. Onlar kendi paralarına acımıyorlar ama. Onun yerine başka şeyler yapılabilir o paralarla. Yani DDoS atmak parayla arkadaşlar, öyle beleş değil yani. Hadi DDoS makinesi falan bile almak parayla yani.
Ne yapacaksın çıkıyor server'ın gelmesini bekliyor musun?
Beklemeyeyim ya.
Restorantı mı gireceksin? Dur Oscar psikopat.
Oğlum kediyi odadan çıkart bak, dalacağım sana.
Şey koltuğu tırnaklıyor şu an ya. Bak derimeri kalmadı zaten. Kaşlarını nasıl tırnaklıyor psikopat ya.
Oğlum koltuğu niye tırmıklattırıyorsun?
Geçti artık o yandırmanların hepsi gitti.
Deriydi değil mi bir de?
Yo deri meri değildi ya. Deri olsa var ya öf.
Abi
İleride şey var.
şey oynayalım o zaman.
Tırnaklaması için. World for Ship. Gel.
Gidelim o aynen World of Warship.
Aynen kedim var Tarzan Muho. İskoç kedisi. Şiko bir şey böyle. Şiko değil tam böyle koca kafa bir şey.
O onun kedinin resmini atıyorum hemen bir dakika.
Maşallah deyin nazar değmesin sonra. Sonra kendini dördüncü kattan aşağı atıyor.
<laughs> Abi kedinin resmini atıyorum. İyi izleyin arkadaşlar. Oh ne oldu lan? Yanlış attım.
Evet Muho. Evet Tarzan Muho. Aha moderatör temizledi.
Ben sildim lan, ben sildim.
Ha, tamam.
Yanlış attım amına koyayım. <laughs> Resmi atamadım ya lan.
Hangisini atıyorsun anlamadım ki.
Oğlum şişman bir kedi değil miydi seninkisi zaten?
Ha ha.
Tamam işte.
Kedi 2 yaşında olacak.
Allah aşkına normal kendi fotoğrafını at kedimin. Başkasının şeyini atma.
O bu kedi işte abi.
Lan <laughs>
<laughs> Para para para.
bu bildiğin topaç ya.
Oğlum ne topaç oğlum.
Hedefler hedef <laughs> bunu var ya.
Oo, yuvarlanıyor oğlum bu.
Bu harbiden var, bu yürümez ki.
<laughs>
Bu kedi var ya, bak sana söyleyeyim, 13-14 kilo rahat vardır.
Yap kardeş yap. Ne yiyeceğiymiş o.
Çağdaş abi linkler de ekleyelim yani.
Lan tayyyarciko işte neyini ekliyorsun oğlum?
Doğru lan, tamam.
Sanki yani bence en yakın pencereye git, kendini sal aşağı.
Japon
Bırak. Rahat bırak.
şimdi solunda var, önünde var, ne bileyim her tarafta pencere var yani.
Bal yiyin. İşte bu. <laughs>
Allah belanı versin. Şimdi ben anlamadığım bir şey var. Bu Japon şeyleriyle, gemileriyle Amerikan gemileri arasındaki fark ne?
Armoru çok fazla oğlum.
Hangisi daha hızlı?
Ölmüyor lan Japon. Bizde ben girdiğim bütün karşılaşmalarda victory kazandım.
Japon... Abi hep Japon gördüm. Hep Japon gördüm ben.
Ölmüyorlar.
Ya ama şöyle bir şey var. Amerika'nın gemileri çok daha hızlı.
Hızlı aynen. Basıyor gidiyorlar. Arkalama yapıyorum ben.